Gelen herkese teşekkür ediyorum. Ben Grand Hyatt Otel'de dokuz senedir çalışıyordum ve dört gün önce işten atıldım. Bugün bu noktaya nasıl geldik biraz bahsetmek istiyorum. Ee, burada e, çalışırken taşeron arkadaşlarla bizler e, bir zam görüşmesinde bulundu otel yönetimi ve Doğuş Holding yönetimi e, Ocak ayında ve biz ve biz e, kadrolular e, zam komitesi kurarak onun etkisiyle yüzde dokuzluk bir zammı ve diğer sosyal hakları, bazı sosyal hakları kazanmış bulunmaktaydık. Ancak şey, e, burada taşeron arkadaşlara burada farklı bir tutum sergileyerek bizde yüzde dokuz zam yapmışlardı. Ancak taşeron arkadaşlara yüzde altı zam öngörmüşlerdi ve o şekilde yapmışlardı. Ve e, bunu tabii ki taşeron arkadaşlar e, zaten buradaki kadrolardan iki buçuk katı, üç katı daha düşük bir ücretle çalışıyorlar. Aynı işi yapmalarına rağmen. Ve burada bir hukuksal anlamda bir çalışma gerçekleştirdik. Kendi aramızda komiteler kurduk. Bölümlerde komiteler kurarak kendi aramızda hukuk konusunda araştırma e, yapması için e, bir hukuk komitesi kurduk. Ve avukatlarla, sendikalarla çeşitli e, hukuk, yani hukuksal anlamda destek sunabilecek insanlar, insanlarla bir çalışma içerisine girdik. Ve burada hukuk, hukuksal anlamda taşeronluğun burada, burada çalıştırılamayacağını gördük. Yani birçok şey yani yasalarda yazıldığı gibi işlenmediğini biliyorduk. Burada pratikte de görmüş olduk ve yani emsal kararlarla bize benzer şekilde sonuçlanmış davalara yargısal kararlarını incelediğimizde burada bizlere farklı bir tutum sergilenemeyeceğini gördük. Ve biz burada taşeron arkadaşların geri dönük haklarını talep ederken burada fiil olarak aynı, aynı, aynı işi yapan arkadaşlardan şunları talep etmiştik. Burada çalışan kadrolu arkadaşlar üç ayda bir ikramiye alıyorlar. Ama aynı işi yapan taşeron eliyle bu, bunlara bu ikramiyeler verilmiyordu. Yol ücreti verilmiyordu. Ay, ayakkabı yardımı, hafta tatili, bayram tatillerinin ücret karşılığı verilmiyordu. Parti hayat işçileri de buradan geçiyor bu arada. <laughs> O, <laughs> o, o, onun dışında onun, onun dışında diğer sosyal hakları da e, vermiyorlardı ve emsal kararlarda bunların şey e, Yargıtay'ın burada mahkemelerde hukuki süreçte işçilere verdiğini gördük ve geçmişte bu işçilerin birlikte vermiş olduğu mücadelelerle bu yasalar aslında kazanılmıştı ve biz de e, sendikal e, çalışmayı birleştirdik hem taşeron arkadaşlarla hem kadrolu arkadaşlarla. Taleplerimiz zaten belliydi ve e, taşeron arkadaşlara için şey, e, sendika olarak ihtarname çektik ve buradaki yasal haklarımızın verilmesini talep ettikten hemen ardından bütün e, on yedi yıldır çalışan E, taşeron şirketle feshederek fiili anlamda buradaki taşeron arkadaşların işine son vermiş oldular. Ve e, demokratik haklarını kullanarak burada basın açıklaması yapan arkadaşlarımız kamuoyuna e, duyurmak amacıyla yaptığı basın açıklamasında biz de desteğe katıldık arkadaşlara. Ve de e, desteğe katılmamızın hemen ardından bizlerin de işini, iş hakkını feshettiler. Sendikal, e, sendikalı, sendikaya üye olan arkadaşların hemen e, işlerini feshettiler. Yani sendikayı engellemek adına böyle bir şey yaptılar. Ancak içeride sendikal çalışma devam ediyor. Bunların bu kadar saldırmasının sebebi şudur. Biz burada o beş tane sendikal taleplerden birisi şuydu. Bütün servise yüzde on servis ücreti dahil edilmesi. Bu on iki Eylül döneminden önce bin dokuz yüz yetmiş sekizlerde, seksenlerde bu otel, buradaki otellerde uygulanan bir sistemdi. Hatta Kenan Evren darbeyi yaptıktan sonra televizyonda konu, çıktığı konuşmada yaptığı konuşmalarda şu andaki The Marmara Oteli kastederek oradaki garsonlar bile benden daha fazla maaş alıyor dediği yerde oteller bu birlikte vermiş olduğu mücadelelerle burada bunları kabul ettirmişlerdi ve bu kazanımları kazan, kazanmışlardı. Ve bu noktada biz şuna inanıyoruz ki burada bizler e, birlikte bir mücadele vermeden geçmişte kazanılmış haklarımızı korumadan insanca bir yaşamı örmeyi yapamayacağımıza inanıyoruz ve bizim önümüzdeki hedef olarak geçmişte e, verilen mücadelelerle kazanmış hakları tekrar almak. Bu noktada e, ta, ta, taşeron önümüzde en, en büyük engel olarak görüyoruz. Bir de şunu, şunu vurgulamak istiyorum. Burada işten atılan e, Sinan arkadaşımızın oğlu şimdi sazıyla geldi. Bunu gelmesinin sebebi şuydu. Burada e, yedi Nisan'da taşeron arkadaşlarımızın hepsinin işten fiili olarak atıldıktan sonra biz ne yapabiliriz diye oturduk, konuşup değerlendirdik sendikada. Ve de, e, ondan sonra elleri de aldığımızda yine o süreç başlamış hukuki anlamda, fiili anlamda ne yapabiliriz şeklinde. Ve orada Sinan abiyle yani yazışırken kendi oluşturduğumuz grupta orada e, tabii ki işten atılmış olmanı vermiş olduğu duyguyla ailesini de geçindiriyor, geçindiriyor. Ve, ve bu, bu noktada e, duygularına hakim olamamanın etkisiyle ve evdeki diğer aile fertlerini bunu hissettirmemek için e, özel bir gayret sarf etmiş olmasına rağmen on iki yaşındaki bugün burada bulunan Yunus Emre arkadaşımız oğlu e, bunu hissetmiş babasında farklı bir durumu ve oğluna hissettirmemek amacıyla lavaboya gidip gözyaşlarını silmek istemiş. Ancak oğlu bu durumu fark etmiş. O babası lavabodayken telefonunu alarak o yazışmaları okuyarak babasının işten atıldığını öğrenmiş oldu. O duyguyla gözyaşlarını tutamayarak babasına koşarak sarılmış ve baba sen işten atıldın mı diye ağlaşmışlar karşılıklı olarak. Buradaki bu e, e, iş koşullarının yaşamları bize, ailelerimizde de evde de böyle yansımalar farklı çeşitlerle hepimiz de yansıtıyoruz. Ben sözü fazla uzatmak istemiyorum. Bugün burada e, Yunus Emre arkadaşımız, Sinan, Sinan arkadaşımızın oğlu kardeşimiz burada e, saz eğitimi alıyor. Sizlere bir müzik dinletisinde bulunacak. Teşekkür ediyorum herkese.